Evet arkadaşlar. Bitleri göstereyim size. Böyle. Bitkilerimdeki bitler. Kartopum da bayağı bir bak siyah siyah bitlenmiş. Şeylerdeki de Isparta güllerimdeki bitlerim de yeşil yeşil. Evet. Evet. Böyle püskürterek bak nasıl kayboluyor. Bitler düşüyor zaten. Suyun püskürmesiyle. Düşmeyenleri de ben elimde yıkayacağım. Bitleri. Şimdilik böyle kapat ıslak atayım da suyu. Yaseminlerime de vurayım da onlar da gitmesin. Evet. Elimle yıkayayım böyle de. Ay, elime hep böcek sar. Şöyle. Kartopum güzel açtı da. Böcekler fırsat verse. Bayağı bir bol yapayım ki.
Beyaz var ya, biraz ilerisinde
<laughs>